Arkadaşlar göstermelere doyamıyorum. Her detayına bayıldım. Burası böyle damla yaka, bakın şöyle ayrık. Asla düşmez, kol altını kesmez. Göğüslerimize çok çok güzel durur. Sıkma ve bastırma yapmaz. Bunlar hep önemli detaylar. Dediğim gibi yırtmacını isteyen kendisine göre kapatabilir. Kapatmaya uygundur. Düz dikiş çünkü. İçimizi göstermez. Bakın arkadan duruşu bu şekilde. Kumaş kalitesini zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Ottoman kumaş, evladiyelik bir kalitesi var. Gerçekten bayıldım, bayıldım. Şahane bir elbise. Ben böyle elbiseyi günlük böyle terlikle, sandaletle giymeyi de çok seviyorum. Zaten kupon parça özel yere giderken de çok kurtarıcı. O yüzden bu kaliteleri bu fiyatlara bulduğunuzda mutlaka dolabınıza ekleyin. Her giydiğinizde iyi ki almışım diyeceksiniz. Ve bu formlarda böyle şık elbiselerde bu kadar rahat güzel kumaşları bulmak gerçekten her zaman mümkün değil. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Göğsü sıkmaz, likralı, kalçası sıkmaz, göbek ayırt etmez, yırtmacı kapanabilir. Her şeyi dört dörtlük. Herkes tam bedenini alacak, cuk diyor olacak ve bu kalite için şahane bir fiyatı var.